Lütfen yürüyün biraz. Dışarıda ilanınız yok. Şey, maskesiz girilmez ilanınız var mı dışarıda? Oo, senin daha masken de yok adamım ya.
Yemek yerken maske takılıyor mu?
Abi e, takacağım baba.
Yemek yerken.
Yemek yerken de takacağım ya.
Yemek yerken.
O bez maske yalnız şeyi tutmaz ha.
Bez maske seni korumaz.
Nasıl işler? Dikkat ediyor musunuz? İçeri girenlerden maskesiz kimse içeri almıyorsunuz.
Maskesiz kimse içeri girmiyor.
Merhabalar. Dikkat ettiriyor muyuz?
Kesinlikle sosyal mesafeyi koruyoruz.
İçeriye maskesiz almıyoruz.
Kesinlikle almıyoruz.
İçeride mesafeyi koruyoruz. Aradan hijyenle ilgili şeyiniz var mı girerken?
Dezenfektan.
Dezenfektanlar var mı?
Evet.
Var. Aman dikkat edin. Sen kaç yaşındasın? kırk yedi. Dikkat edelim. Maskesiz sokağa çıkmayalım. Mesafeye dikkat edelim. Temizliğe dikkat edelim. Yoksa bu işin şakası yok. Allah müşteri almayın. İçeride metrekarenize bir metrekareye bir kişi düşecek şekilde ona dikkat edin. Mesafelere dikkat edin. Durun bakayım şöyle. Evet. Diyarbakır'dan Türkiye'ye bir selam verin şöyle. Ha?
Açacağız. Sabrınız ve dikkatiniz için teşekkür ederiz. Hemwelatiyên me yên hêja, em têkoşîna li dijî vîrusê de dikevin heyameke nû. Êdî em di heyama me.
Nasıl gidiyor? Dışarıda bir ilanım var ama çok küçük. Okumak için mercek lazım. Onu biraz daha büyütelim. Şu dışarıdaki ilanını, maskesiz girilmez, mesafeye dikkat edelim ilanını biraz daha büyütelim. Dezenfektanım var, tebrik ediyorum. Aferin size çocuklar. Alkışlıyoruz. Delikanlıları alkışlıyoruz. Bak hepsi ne güzel. Maskelerini takmış. Senin biraz uzun gelmiş. Şuna bir büyük daha. Kurallara uyuyor muyuz?
Uyuyoruz her şey aynı birebir.
Vali geliyor diye maske takmadık değil mi?
Evet. Hayır, kesinlikle zaten müşteri yani sağlığımız için.
Kendini koruyacağım, beni değil ha. Müşterilerinizi de uyarıyorsunuz.
Uyarıyoruz her.
Türkiye'nin genelinde, her ilde, her ilçede valilerimizin, kaymakamlarımızın başkanlığında, il emniyet müdürleri, jandarma komutanları, ticaret odasından, esnaf odalar birliğinden temsilcilerle tekrar bir sahada vatandaşı uyarma, tekrar bir farkındalığı artırma noktasında çalışma yaptık. Buradan halkımıza çağrımızdır. Virüsü engelleme, hastalığı engelleme bizim elimizde. Biz eğer toplumda yaşayan her fert, her birey Maske, mesafe, temizlik kuralına uyarsak biz hastalığı engelleyeceğiz. Bu kurallara uymadığımız sürece hastalık büyümeye, artmaya devam edecek. Onun için bugün yaptığımız bu denetimle gördük ki çarşıda aslında büyük çoğunlukta iş yerlerimizin kurallara uyduğunu da sizlerle beraber görmüş olduk. Ama daha fazla dikkat etmemiz lazım. Özellikle kalabalık mekanlar, kafeler, düğün salonları gibi yerlerde daha çok kalabalıklarda, kapalı alanlarda çok fazla durmamaya, bulunmamaya vatandaşlarımızı çağırıyoruz. Esnaflık adayım. Kolay gelsin. Senin masken çok işe yaramaz yalnız. Sen bu maskelerden temin et. Bez maskeler çok korumuyor. Yarın olsun. İçeri girdiğinde de müşterinin mesafesini koru, olur mu? Sen bir de maskeni de bu bez maske değil de şu maskelerden temin edersen hem kendini daha iyi korur. İlgili bir çalışman oluyor mu? Seferler bitince aracı dezenfekte ediyorsun. Müsaade eder misin? Şeyi kullanıyorsun, para alışveriş yapmıyorsun, sadece karttan biliyor insan. Olan her yeri düzelteceğiz.
Yani en çok en çok temaslık orada oluyor yani.
Her yeri düzelteceğiz ama bir yerdeki kötülük diğer taraflara kötü örnek olamaz. Biz iyi örnek alacağız. İyi örnek alacağız. Problem olan yeri düzelteceğiz ama